Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Kızma Birader oyununu anlatacağım. Kızma Birader oyunu çok basit ve çok eğlenceli bir oyundur. Oyun iki kişilik, üç kişilik veyahut dört kişilik oynanabilen bir oyundur. Ee, oyunda e, amaç e, kendi buradaki hapsedilen e, oyuncuları e, buradaki kutucuklara koyabilmektir. Tabi o sırada çok uzun ve meşakkatli bir yol bekliyor bizi. Oyunu birazcık anlatayım size. Oyun nasıl oynanıyor? Öncelikle oyun zarla oynanıyor. Zarı attığın zaman e, altı geldiği zaman e, oyuncunu dışarıya çıkarabiliyorsun. Oyuncunu dışarıya çıkarttığın zaman sonraki attığın her zar için kaç gelirse o kadar adım atıyorsun. iki geldi mesela. bir, iki adım atmış oluyorsun. altı atmayana kadar hiçbir oyuncunu çıkartamıyorsun. Ne kadar altı atarsan o kadar oyuncunu çıkarabiliyorsun. Ee, misal iki attın. bir, iki. altı geldi. altı ister oyuncunu çıkart, tekrar at. İstersen şu adamını altı adım ileri götürebilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Yahut bir tane adamını çıkartmış olursun ve tekrar atarsın. Mesela iki geldi. İster bunu oynatırsın, ister bunu oynatırsın. Amacımız bu yolu kat edip şöyle kendi kutucuklarına gelebilmektir. Oyunun sonunda şu dört tanesini kutucuğuna getirdiğin zaman oyunu kazanmış oluyorsun. Yani kim ilk yaparsa bunu, oyunu kazanan o olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört. Artık sıralama ona göre değişmiş olur. Ee, oyun oyunda birkaç tane daha kural var. Onları da anlatayım. Misal e, şu şekil mavinin sırası olduğunu düşünelim ve e, beş geldiğini düşünelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu adamını yutar ve tekrar hapishaneye gönderir ve onu tutsak eder. Bu adam tekrar çıkabilmesi için altı atması gerekiyor ki çıkabilsin. Evet, oyun böyle basit ve eğlenceli bir oyun. Ee, iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik oynanan bir, bir oyundur. Dediğim gibi iki kişilik oynarsan şöyle karşılıklı iki tane e, e, kişi buradan oynanabilir. E, ok yönünü görüldüğü gibi e, şöyle şu taraftan gidiyorsun böyle. Oyun basit ve gerçekten de çok eğlenceli bir oyun. E, misal şöyle biraz anlatayım. altı geldi. Çıkarttım. Çıkarttığım için tekrar atma hakkım var ve tekrar atıyorum. altı geldi.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilerlettim. Sıra yeşilde mesela üç geldi, atamaz. Yine altıya e, sarıya geldi. Yeşil altı atana kadar böyle sürekli atmış olması lazım. iki geldi, sarı bir, iki gitti. üç geldi yeşil için. Evet, çıkaramadığı için oynayamaz ve sıra hala sarıda. üç geldi, sıra bir, iki, üç gitti. Yeşilin sırası üç geldi. Çıkmayana kadar oynayamaz. Sarının sırası üç geldi. bir, iki, üç. altı gelmeyene kadar e, çıkamayacağı için o böyle yenileceğini düşünmeyin. E, misal e, sarı buraya kadar geldiğini düşünün. Yeşil bir çıkar mesela. Sonra e, bunu e, yutabilir. Tekrar yerine gönderebilir. altı geldi. Evet, yeşil çıktı. Tekrar atıyor. iki geldi. bir, iki. Sarının sırası. beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yeşilin sırası iki. bir, iki. Sarının sırası. Evet, dört. bir, iki, üç, dört. beş gelmiş olsaydı tekrardan yerine göndermiş olurdum. Evet. bir. Mesela iki gelirse yeşili yutar ve tekrardan hapishanesine gönderir. iki bak. bir, iki. Ve yutmuş oldu. Tekrardan hapishanesine göndermiş oldu. Evet, işte Kızma Birader'in mantığı bu. Ee, ne kadar ilerlesen de e, bir, seni yuttuğu zaman tekrar başa gelmiş ol, oluyorsun. Ve gerçekten çok sinir bozucu bir oyun.